Kolay gelsin.
Ah, dalmışım da sağ ol.
Sen niye ilgileniyorsun bu işlerle? Bırak başkaları yapsın.
Ne bileyim işte böyle kafa dağıtmak için.
Niye? Senin kafanı dağıtma ihtiyacın mı var? Canın mı sıkkın yani?
Yo, iyiyim ben.
Eve ne diyorsun?
Efendim?
Annemin evini diyorum. Hani şu yeni aldığım ev. Nasıl buldun? Gerçi sen daha önce gitmişsindir oraya ama... Ya konuşamadık seninle orada.
Yok, ben o evi hiç bilmiyorum.
Peki evin annemle bağlantısını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Ayşe. Bak halam da hiçbir şey anlatmıyor bana. Hep aynı şeyleri tekrarlayıp duruyor.
Yok. Yani daha doğrusu hep bildiğin şeyler.
Nasıl yani? Ayşe.
Anneni mi soruyorsun? Yani annen iyi kadındı Kenan. Ama
Evet.
geçmiş zaman işte. Yani her şey geride kaldı. İnsan unutuyor tabii.
Yani hiçbir şey hatırlamıyor musun annemle ilgili?
Ha. Bu eve gelin geldiği gün aklımda. Böyle gelinlikler içinde. Çok güzeldi. Melek gibi. Allah rahmet eylesin.
Başka?
Yok başkası. Kenan, ben yaşlanıyorum artık. Yani insan unutuyor haliyle, değil mi? Neyse, zaman geçiyor işte.